Evet.
Evet, hadi telefonlarımızı alalım ve gerçekten canlı yayında rüyalarımızın bize hangi şifreleri ilettiğini, canlı yayında rüyalarımızın müjdeci mi, ikaz mı, uyarıcı mı olduğunu bizzat görelim, tanıklık edelim.
Alalım.
Alo.
Alo.
Efendim hoş geldiniz. Kiminle görüşüyoruz?
Hoş bulduk. Merhabalar. Sinem ben.
Sinem Hanım, Elazığ'dan arıyorsunuz bizi. Buyurun.
Evet, hocam ben istihareyi yapmıştım. O rüyalarımı anlatmak istiyorum size.
Bir rüya alabiliyoruz sadece Sinem Hanımcığım. Sizi en çok etkileyen bir rüyanızı hemen anlatırsanız dinliyoruz lütfen.
O zaman en sonkini anlatayım.
Lütfen.
Deprem oluyordu. Beş küçük oğlum vardı yanımda.
Hı hı.
Şerbet getirmeye başladık. Fakat yavaş yavaş böyle çöktükten sonra bize bir yol açıldı. Ayağımda beyaz bir çorap vardı. Sokakta o şekilde yürümeye başladım.
Hı hı.
Bu kadar.
Sinem Hanım. Sinem Hanım.
Dinliyorum sizi. Buyurun hocam.
Hayal kırıklığı yaşadığınız bir olay oldu mu?
Efendim?
Hayal kırıklığı yaşadığınız bir olay oldu mu? Yani beklediniz, umutlandınız ama bir türlü olmadı. İki yakanız bir araya gelmedi gibi bir şey.
Yani çok beklediğim bir seminer vardı. Ona gidip gitmemek adına yapmıştım burayı.
Evet, ama bu hayal kırıklığı yaşayacağınız bir durum yaşanacak. Oraya gidemeyeceğinizi gösteriyor. Tabii bu sizin artık şeyinize kalmış bir şey ama burada bir sıkıntı yaşanacak.
Hı hı.
Evet, bunu göstermiş. Başka bir şey yok.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Deprem her zaman için
Sağ olun. Çok teşekkürler Sinem Hanım. Bu aynı zamanda ikaz rüya mı oluyor?
ikaz ve uyarıcı rüya. Yani gitmemesi kendisi için daha sağlıklı ve aynı zamanda deprem olması kişinin yaşadığı bir hayal kırıklığı yaşayacağı veya yaşamış olduğu bir olayı gösterir.
Evet, hızlı hızlı bütün rüyaları alalım.
Evet.
Çünkü arkadaşlarım telefon başında. Telefonlarımız sizin emrinizde. 0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaralarımız. Ne kadar çok hızlı telefon alırsak o kadar çok rüya yorumlamış oluruz.
Daha hızlı kişiye ulaşmış oluyoruz.
Ankara'ya uzanıyoruz. Tülay Hanım,
Alo.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler.
Çok teşekkürler.
Hayırlı yayınlar Nur Hanım.
Çok teşekkürler.
Hayırlı günler hocam size de.
Sağ olun, hoş geldiniz kardeşim.
Rüyanızı hemen
Buyurun.
Hoş bulduk.
alabilir miyiz?
Tabii hemen size anlatayım. Ben Ankara'da yaşıyorum.
Lütfen. Hı hı.
Rüyamda, yani bu bir istihare rüyası. Kızım için yapmıştım. Rüyamda kendimi Bursa'da eşimin akrabasının amcasının evinde görüyorum.
Hı.
Ama bir odanın içinde namaz kılarken, yani kıyamdayken görüyorum kendimi. Ev sahibi ve kızı sağ tarafında yerde oturuyorlar. Ben namazdayken böyle ayaklarımı sevdiklerini hissediyorum.
Hı hı.
Evet.
Ondan sonra namazımı bitirmeden gözlerimi karşıya doğru kaldırıyorum. Bir karşımda pencere var, cam var. Camın buğulu olan, camlar buğulu ve buğuların bir kısmı silinmiş, sanki oradan dışarıyı görüyorum. Dışarıda 5-6 tane genç adam Siyah yelekli, beyaz gömlekli, siyah pantolon, böyle belden yukarılarını görüyorum.
Hı.
Camdan gördüğüm kadarıyla.
Tülay Hanım,
Kendi kendime diyorum ki evet. Evet hocam.
pardon lafınızı kestim ama konuya girdim. Kızınızın evliliğiyle alakalı mı bir şey yaptınız siz?
Yani kızımın gönlünde birisi var, onunla alakalı yapmıştım.
Kısmetiyle alakalı mı yaptınız? Tamam bakın onu zaten biz biliyoruz. Siz o kadar girmeyin detaya. Bakın şimdi rüyanız zaten onların ayağınıza geleceğini gösteriyor. Kışın geleceklerini gösteriyor. Şu anda bir problem yaşandığını gösteriyor. Sizin
Evet. Ama karşı tarafın haberi yok.
olacak bakın şimdi sizin kızınız zaten şimdi o karşıdaki kişiyi sevmiyor mu?
Evet, evet.
Karşıdaki kişi kızınızı sevmiyor mu?
Yani onun haberi yok. Kızım hani platonik aşk gibi diyelim.
Bu iş Allah'ın izniyle inşallah selamete çıkacak olacak. Çünkü bir nebze kızınız zaten karşı tarafla biraz konuşuyor ama şimdi bakın konuşuyor ama karşı taraftaki de zaten duyguları algılamış.
İnşallah, inşallah. Evet.
Ya hocam vallahi tebrik ediyorum sizi.
Onlar da kendi aralarında bunu konuşmuşlar zaten. Camın buğulanması kışın.
Yani Tülay Hanım'a bu rüya uyarıcı mı?
Yok, müjdeci. Yani onların geleceğini gösteriyor. Eğer bu ortam olursa gelecekler inşallah.
Hadi bakalım. Tülay Hanım teşekkür ediyoruz. Hadi müjdeleriniz olsun. İnşallah gördüğünüz rüya gerçek olsun.
Şimdi biz hani mesela Nasreddin Hoca diyor ki adam bir tanesi buğday ekmiş tarlaya gelmiş, hocam demiş dua et. Demiş ben ederim inşallah çıkar. Hocam demiş dua et de çok bereketli çıksın. Kardeş demiş dua edeceğiz gene buğday çıkacak. Yani mısır çıkacak hali yok ya demiş. Şimdi ablamız da olmamış bir şey için hani niyet ediyor ya. Hani kızım oğlum evlenecek falan diyor mesela.
Hı hı.
Kızım evlenecek. Kızım için gelirler mi gelmezler mi? Şimdi rüya onların geleceğini gösteriyor. Aslında duygusal bir bağ var.
İnşallah.
Kızıyla görüştüğü kişinin arasında zaten duygusal bir bağ var. Hani haberi yok diyor ama çocuk zaten ailesine söylemiş. Sağında kim vardı? Bir kadın bir de kızı vardı. Ayağını diyor okşuyordu. Ben namaz kılıyordum. Demek ki sizin ayaklarınıza gelecekleri bunların ve doğru bir şekilde gelip kızınıza talip olacaklar inşallah.
İnşallah. Peki.
Evet.
Huri Hanım var hattımızda hocam.
Buyursunlar.
Huri Hanım.
Buyurun.
Efendim siz buyurun, hoş geldiniz.
Evet, merhaba, hoş bulduk. Ay şükür kavuşturana seneler arıyordum sizi.
Şükürler olsun.
Sonunda kavuştum.
Hoş geldiniz.
<laughs> Evet, ben...
Valla sizin nezdinizde herkese çok teşekkür ediyorum. Israrla bizi arayan, bizi yalnız bırakmayan, ulaşamasa bile ekranda bizimle olan.
Evet. Evet, vallahi defalarla hep aradım sizi. Hep ben sizin daimi izleyicinizim. Allah razı olsun hepinizden.
Çok teşekkürler cümlemizden.
Ben rüyama geçin. Birkaç gün oldu gördüğüm.
Lütfen. Dinliyoruz.
Rüyamda birisi var yanımda ama kim olduğunu hiç tam hatırlamıyorum. Bir yumurta kırılır, yumurtanın içinden civciv çıkır. İki tane civciv. Tam olmamış civcivler böyle hafif tüylenmiş ve ama hareket ettiğini hissediyorum. Diyorum ki Allah'ım keşke bu civcivler ölmese de nasıl yaşatsak bunları. Bir de Allah'a hamd edirəm, deyirəm Allah'ın hikmetinden sorgu sual olmaz. Demek ki bu yumurta iki sarılıymış da içinden iki tane civciv çıkmış.
Huriye Hanım.
Ondan
Pardon, pardon, girebilir miyim konuya?
Buyurun.
Huri Hanım siz nerelisiniz?
Buyurun. Ben Azerbaycanlıyım. <laughs>
Azerbaycan. O zaman bütün Azerbaycanlılara selam olsun, olur mu?
Aleykümselam.
Ne diyoruz? Can Azerbaycan diyoruz. Çok
Evet.
Evet.
selamlarımızı iletiyoruz.
Rüyamın ardını da anlatabilir miyim?
Buyurun.
Neyi rüyanın?
Evet, ardını sonrasını.
En arkasını anlatacağım.
Ha, ardını, tamam,
<laughs>
Evet.
dinliyoruz. <laughs>
Sonra da bir yolla gidiyorum böyle hızlı hızlı yürüyorum. Yolda da böyle büyük köpekler var. Bazıları havlıyorlar ama bana zarar vermirler. Ben gene de köpek ya korkuram havladıkları için. Böyle hızlı hızlı gidiyorum. Neyse eve yakınlaşıram, gelirim güzel bir yer yani. Ev güzel bir ev. O evde biraz sonra benim kız kardeşim gelir. Bir kapının içerisinde kedi yavrusu uyumuş, bir güzel uyumuş. Altında da sarımsaklar varmış. Çok enteresan, kapının içinde sarımsakların da üstünde kedi uyuyormuş. Ben de bakıyorum ki Allah'ım bunu sevmek istiyorum ama kedi yavrusu öyle güzel uyumuş ki hiç uyanmıyor.
Evet.
Böyle bir rüya.
Ya
Ama yine de var da onları hatırlamıyorum.
Şu
Huri Hanım vay vay. <laughs> İyi ki hatırlamıyorsunuz. Bütün rüyayı maşallah ne güzel kafanıza kaydetmişsiniz.
güzel kaydetmiş çünkü ben anladım şu.
Siz şey anladınız mı hocam?
Yani rüyayı anlattı, benim anladığım şu.
<laughs> Vallahi ben anlayamadım çünkü.
<laughs> Şimdi Huriye Hanım hattasınız değil mi?
Bir şeyi hatırlıyorum. Evet, hatta bir kedi yavrusu görmüş, hatırlayamıyormuş.
Evet, bir de civcivi görmüş, yumurtayı görmüş.
Bir de civcivi görmüş, onu anladım.
Ayrılıkla alakalı bir problem var. Bu hasretin ortadan kalkacağına ve tekrardan barışacaklarını gösteriyor. Veyahut da kavuşacaklarını.
Gönül işi mi? Gönül.
Yani gönül olabilir, uzakta kalmış biri olabilir, bir türlü kavuşamadıkları kişi olabilir. Allah'ın izniyle bir kavuşmayla alakalı güzel bir durum yaşanacak. Çünkü civciv olması yani.
İnşallah bakalım.
Eğer orada sıvı yumurta olmuş olsa da ayrılıktı. Tamamıyla ayrılıktı.
Peki.
Evet.
Bir kez daha Can Azerbaycan'a çok selamlarımızı gönderiyor. Çok takipçimiz var oradan biliyorum.
Evet.
Herkese çok selam. Öpüyorum sizi tek tek yanaklarınızdan, böyle sımsıkı sarılıyoruz size. Türkiye'den selam olsun. Şimdi sırada kim var? Nazan Hanım var. Peki. Benim de kulağıma söylüyorlar burada kim bağlanıyor diye.
Evet.
Nazan Hanım İstanbul'dan. Hoş geldiniz Nazan Hanım.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Çok teşekkürler. Buyurun, dinliyoruz sizi.
İyi günler hocam. Ben babamla beraber aynı niyetle istihareye yattım. Eşimin bir sıkıntısının üzerine hayırlı mı şer mi diye. Babam rüyasında ikiz bebeklerinin olduğunu ve öldüklerini görmüş. Ben de askeri darbe olduğunu gördüm.
Şimdi istihareyi siz kendiniz anlattınız da eşinizkini, arkasına kendinizkini eklediniz. Doğru mu?
Ya şöyle bir şey, eşimle ilgili bir sıkıntı için hayır mı şer mi diye babam da aynı niyetle yaptı, ben de aynı niyetle yaptım. Eşimin olayıyla alakalı.
O zaman bir niyeti verin bize. Bir niyeti çünkü.
Hangi isterseniz babanızınkini.
Babanızkini yorumlayalım.
Babamınkini.
Tabii tabii karıştırdı çünkü. Orada bir çıkmaza girebiliriz.
Aynen.
Buyurun.
Tamam.
Babam ikiz bebekleri olduğunu görmüş ve bebeklerinin öldüğünü görmüş.
Şimdi umutsuz olduğunuz bir işle alakalı bir beklentide olan, askıda olan bir işiniz var sizin.
Evet.
Şimdi bu askıda olan işiniz Allah nasip ederse iki vade içerisinde düzelebilir. Veya iki mevsim içerisinde. Yani sonbahar, kış gibi bu mevsimler arasında düzelebilir. Siz yine de ümitlerinizi ve umutlarınızı Yüce Allah'tan kesmeyin. İnşallah netice itibariyle bu taşlar yerine oturup eşiniz tekrardan eski işine dönebilir veya ne bileyim o askıda olan işi çözüme kavuşabilir ama beklemeniz lazım.
İnşallah.
Evet.
Peki Nazan Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Rızkla alakalı, kısmetle alakalı bir problem de bu.
Hmm.
Evet.
Bu o zaman uyarıcı mı oluyor?
Bu uyarıcı ama biraz da müjdeci, sabırlı olmaları gerektiğini gösteriyor.
Hı hı.
Hani çubuğu fazla karıştırmadan, kokutmadan bir şeyi beklemeleri gerekiyor. Yani rüyaları dikkate almak gerekiyor. Çünkü rüyalar günümüzde hafta, ay, ne zaman yaşayacağımız olaylar varsa bize her an gösterebilirler. O lafa, bu lafa, şunun lafına, bunun şeyine bakacak olursak işin içinden çıkamayız. Biz kendimize bakmamız için, çevremize bakmamız için, sevenlerimize kendimiz bakmamız için, başımıza gelecek olan tezleri görmemiz için, sabırlı olmamız için, müjdelenmemiz için, feraha çıkmamız için her gün bir rüya görürüz biz. Ve bu rüyaları ne kadar dikkate alırsak o kadar bizim için iyidir. Çünkü rüyaya inanmak, rüyayı takip etmek her halükarda sünnettir. Peygamberlerin sünnetini uygulamış oluyoruz.
Hı hı.
Ama netice itibariyle amel edilmez konusu ayrı bir mesele. Rüyayı görürüz, çıkar veya çıkmaz. Ama ve lakin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi ya 3 ya 5 tanesi son ahir zamanda görmüş olduğumuz rüya çıkar. Ben de kardeşlerime diyorum ki dikkate alın. Dikkate alın. Son ahir zaman ümmeti biziz. Şu anda yaşayan biz olduğumuz için son biziz. Ne kadar dikkate alırsak eşimizle de kavga yapmayız, işimizle de kavga yapmayız. Huzurlu bir hayat yaşarız yani.
Peki.
Evet.
Elif Hanım,
Alo, merhaba.
hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Ben rüyamda şunu gördüm. Bu gece kına gecem var ve kına gecemde insanlara hediyelik bir şey dağıtmak için bir tarlanın ortasında kendimi görüyorum.
Tamam.
Bir sürü çiçekler var ve süt var. Ben de ısrarla süt dağıtmak istediğimi söylüyorum.
Evet.
Hı hı.
Şimdi Elif Hanım kardeşimizin bir dileği var. Bir dileği var. Allah-u Teala'nın izniyle inşallah bu dileğine kavuşacağını gösteriyor ve bir mevlüt veyahut da arkasına akabinde bir hayır gibi bir şey yapacağını gösteriyor. Kafası biraz karışık ama selamete çıkacağını, aynı zamanda ömrünüzün uzadığını, süt kişi eğer evliyse evlatlarından hayır gördüğünü, göreceğini, eğer ki kişi bekarsa annesinin babasının duasını alacağını gösterir.
Peki.
Kişi aslında sütü gördüğünde selamete çıkacağını gösterir.
Elif Hanım teşekkür ediyoruz.
Evet.
Şimdi adaşım var Nur Hanım. İki Nur arasında dilek tutabilirsiniz hocam.
Tutayım.
Tabii seyircilerimiz sizde. Nur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar, dinliyoruz sizi. Rüyanızı hemen anlatın lütfen.
Rüyamda bütün bir kuzuyu pişirmişim ben. Yani hayvanı bütün olarak pişirmişim.
Hı hı.
Ve onu kesiyorum. Kayınpederime veriyorum yemesi için.
Evet. Şimdi bir ev sahibi olabilir. Evin içerisinde yaşamış olduğu bir problem varsa bunu atlatabilir.
Hı hı.
Bir sıkıntı yaşanmıştır, bundan kurtulacağını gösterir.
Hı hı.
Hani bazı şeyleri büyütmemesi halinde Allah'ın izniyle hedefine ulaşacağını gösterir. Kuzu pişirmek, kuzu çiğ olsaydı tehlikeye arz edecekti ama piştiğinden dolayı
Ne zaman tehlike kuzu ne zaman tehlikeye arz ediyor dediniz?
çiğ olursa, hani kesmiş ama etini görüyor.
Ha, çiğ çiğ yerse.
Burada bir dedikodu olduğunu gösterir o ev hanesinde. Ama eğer kuzu pişmişse veya pişirdiğini görüyorsa o anda oradaki hanede yapılan güzelliğin, işte dedikodu da yapılsa, söz de yapılsa dedikodunun bir iyisi bir kötüsü var.
Mesela balık eti için de aynı şey.
Birisi iyi konuşur.
Balık yediğimizi görsek ne oluyor?
Neyi pişirirsek pişirelim, bu bize müjdeci haberi veya ufak da olsa uyarıcı bir haberi gösterir.
Hı hı.
Ama çiğ ise ikazı gösterir, uyarıcıyı gösterir yine ve dedikoduyu gösterir bize. Bu budur. Çiğ et, yani hayvanlar için.
Hı hı.
İnsanlar için eğer diyelim ki mesela bir ceset gördük. Bu bize hayırlı bir haber geleceğini, bir ölü görüyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hayırlı bir haber geleceğini ama tabii burada tanıdık mı değil mi ayrılıyor yani. Yollar ayrılıyor. Çocuk mu, erkek mi, büyük mü, yaşlı mı? Burada her şey detaya giriyor.
Anladım.
Ama çiğ et her zaman dedikoduyu gösterir.
Peki.
Evet.
Şimdi Muş'a uzanıyoruz. Fatma Hanım hattımızda.
Buyursunlar.
Fatma Hanım.
Merhaba Nur Hanım.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Buyurun.
İyiyim, sağ olun. Ben de rüyamda büyük bir toprak alandı böyle, genişti.
Tamam.
Eşim uzaktan atın üzerindeydi.
Hı.
Bana doğru koşarak, yani atı koşturarak geliyordu. Ama yanıma doğru geldiğinde, yani sorunsuz geldi ama yanıma doğru geldiğinde baktım atın arka iki bacağı bağlıydı.
Hı hı.
Peki Fatma Hanım, sizin evle ilgili, yani ev almayla ilgili veya bir mirasla ilgili veyahut da ne bileyim bir parayla ilgili bir sıkıntı var mı eşinizin veya sizin?
Yani var.
Çünkü atların ayaklarının arkasının bağlanması aslında eşinizi tutan, size gelecek olan o şeyleri tutan insanlar var. Yani bir türlü muradınız olmuyor fakat eşiniz atla geldiği için size doğru eninde sonunda Allah izin verirse selamete çıkacağınızı beyan etmiş rüyanız. Yani Allah'ın verdiği gücün önüne kimse geçemez.
Evet, Fatma Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Evet.
Muş'a selamlar.
Evet.
Müthişsiniz hocam. Müthiş.
Estağfurullah.
Şimdi Ankara'ya uzanalım. Alo Elif Hanım.
Merhaba Nur Hanım, iyi yayınlar.
Hoş geldiniz. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Teşekkür ederim. Merhabalar hocam.
Merhaba, hoş geldiniz kardeşim.
Teşekkürler.
Evet.
Teşekkürler. Hocam rüyamda ben eşarp satan bir dükkandayım. Sağ tarafından bir eşarp alıp başımı örtüyorum. Eşarpın kenarları lacivert renkti.
Hı hı.
Kusura bakmayın, çok heyecanlıyım. <laughs> Eşarpın üzerinde böyle koyu kırmızı, eflatun, büyük büyük şekiller vardı. Ben eşarpı beğenmiyorum.
Hı hı.
Eşarpı başından çıkarıyorum. Eşarp elimdeyken eşarp uzuyor, büyüyor. Daha sonra sağ tarafıma bakıyorum. Sağ tarafında iki tane ipten işlenmiş krem rengi, üstünde kırmızı ve siyah çizgileri olan eşarp görüyorum.
Hı hı.
Bu eşarplar da çok küçükmüş diyorum. İki tane eşarp görüyorum. Satıcı da bana diyor ki yok kızım, o eşarplar küçük değil, katlı olduğu için sana küçük görünüyor diyor.
Şimdi siz üç bayan bir yere bir araya geldiniz mi bir akşamüstü? Bununla...
Bir yere gelmedik ama bir yere gitmeyi düşünüyoruz hocam.
Tamam, üç kişi bir yerde buluşacaksınız veya bir yerde bir araya geleceksiniz.
Hı hı.
Ve Allah'ın izniyle burada bir konuyla alakalı konuşacaksınız. Fakat bunlardan bir tanesi, yani üç kişinin haricinde bir kişi daha biraz daha sizin yaşınızdan biraz daha ileri yaş grubundan biri olacak. Burada krem rengi olması aslında bir akşam üstü de olabilir, bir akşam vakti olabilir. Çünkü lacivert de var. Eflatun olan, renkli olan bayanın bir tanesi orada bir konuyla alakalı ufak bir yalanda bulunacak. Yani doğru bir söz söylemeyecek. Sanki öyle bir şey yaşanmış veya olmuş gibi bir şey anlatacak. Diğer bir bayan ise burada sizi muallakta bırakacak konuyla alakalı. Konuştuğunuz bir sohbet esnasında sizi muallakta bırakacak. Ama diyor ki rüya, akşamüstü böyle bir olay yaşarsan sakın ola ki diyor ümitlerini Allah'tan yitirme, dedikodulara da bakma, sadece ve sadece benden iste. Onun için Allah'ın izniyle selamete çıkacağınızı, ufak bir sıkıntı atlatacağınızı gösteriyor. Şu anda zaten kafanızda ufak bir karışıklık var. Bundan tamamıyla Elif Hanım kurtulacağınızı, hedefinize ulaşacağınızı beyan ediyor.
İnşallah.
Bak, oturacakları kişiyi gösteriyor. Arkasına diyor ki bunlardan bir tanesi eflatun renk olduğu için eşarbın yalan söyleyeceğini ve oyalayacağını gösteriyor.
Evet.
Yani insanlar, mesela değerli kardeşlerimiz bunları bilseler bu mesajları daha çok dikkate alırlar.
Hı hı. Evet.
Evet.
Ankara'ya teşekkür ediyoruz ama